Elazığ'da jandarma ekiplerinin yaptığı çalışmada narkotik köpeği Kadeh uyuşturucu tacirine geçit vermedi. Şampuan kutusuna zulalanmış vaziyette 88 gram kubar esrar maddesi ele geçirildi.
İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyla mücadele çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Çalışmalar çerçevesinde Ankara'ya uyuşturucu kaçıran bir şüpheli takibe alındı.
Üç parça halinde.
Şüphelinin bulunduğu araç jandarma yol kontrol noktasında durduruldu ve narkotik köpek Kadeh tarafından arandı.
Renk ve görünüm itibariyle kubar esrar maddesi.
Yapılan arama sonucunda şampuan kutusuna zulalanmış vaziyette 88 gram kubar esrar maddesi ele geçirildi.
Evet.
Yine kubar esrar.
Diğerini de açalım.
Gözaltına alınan şüpheli hakkında yasal işlem başlatıldığı bildirildi.